Bu parçadaki yakınmaya söz konusu olan cümlelerdeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Salonda bekleme yaptı, konuşmasına ek yaptı gibi bir hikayecinin kurduğu bu çarpık söylemler bugün moda halini aldı. Türkçeyi yalın, sade bir deyişe götürmenin yolu böyle cümlelerden geçerse o dilin ne tadı kalır ne tuzu. Salonda bekledi diyebiliriz, konuşmasını ekledi gibi ifadeler kullanabiliriz. Buradaki yaptılar gereksiz olarak kullanıldı. O zaman gereksiz eylem kullanımı vardır ve bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Üçe bakıyoruz. Günümüze kadar gelen bu gösterilerin kaynaklarına inildiğinde geçmiş tarihteki eski inançların tapınma törenlerine ulaşılır. Tarih zaten geçmişte yer alan olayları anlatır. Tekrar burada geçmiş kelimesini kullanmaya gerek yoktur. Gereksiz sözcük kullanımı vardır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu cümledeki anlatım bozukluğu numaralanmış sözlerden hangisi çıkarılırsa giderilebilir? Babam genellikle uzaktan gelen misafirlerini, konuklarını Mavi Köşk'te ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyardı. Misafir kelimesinin eş anlamlısı konuk kelimesidir. Bunlar zaten birbirleriyle aynı anlama gelir. Konuk kelimesini kullanıyorsa burada misafir kelimesini kullanmaya gerek yoktur. Gereksiz sözcük kullanımı ancak bu kelime ortadan çıkarsa giderilir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Kurumla ilgili bütün şikayetleriniz için Halkla İlişkiler Bürosu'na başvurulması rica olunur. Bu büroya başvurunuz desek yeterli değil mi? Ya da başvurulması rica edilir denilebilir. Tekrar şu olunur eylemini kullanmaya gerek yoktur. O zaman gereksiz eylem kullanımı vardır ve cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada eleştirilen bakış açısıyla yazılmıştır? Son dönemde fazlaca karamsar olduğumu belirtmeliyim. Bu karamsarlığımın bir nedeni var. Günümüz Türkçesi yabancı sözcüklerle doldurulmuş, yazı ve konuşma dilinde yanlış kullanımlar ortaya çıkmıştır.
Türkçemiz karışıklıklar içinde fırtınalı bir havada yol almaya çalışan bir gemi gibi ilerlerken kendisini geleceğe taşıyacak bir atılım beklemektedir. Bu atılım illaki son mercilerden biri olan sanatçılardan gelecektir. Ancak cümleleri gereksiz yere uzatan, duruluğu temel almak yerine yersiz ifadeleri tümcelere doldurarak gövde gösterisi yapan sanatçılardan değil. E şıkkına bakıyoruz. Genel görelilik kuramına göre kütleli cisimlerin uzayı sanki bir çarşaf gibi bükmesi durumunu bilim meraklıları bilir. Burada kütleli cisim demiş. Zaten cismin kütlesi olur. E burada gereksiz yere cümleyi uzattı. Duruluğu bozdu. O zaman eleştirilen bakış açısıyla yazılan bir cümledir ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kendini günlerdir harap ettin ama onun da bu davete gelmesinin kesinlikle bir gerekçesi olabilir. Kesinlikle muhakkak kesinlik bildiren bir ifadedir. Ama olabilir derken abilmek ebilmek cümleye olasılık anlamı katmıştır. Birinde kesinlik, birinde olasılık var. E bunlar birbirleriyle çelişen ifadelerdir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Bu eser onun yirmi yıllık süren çalışmalarının ürünüydü. Evet, aslında bu eser onun yirmi yıllık çalışmalarının ürünüydü desek yeterli. Şuradaki süren ifadesini kullanmaya gerek yoktur. O zaman burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Fosil yakıtlarına göre köpek balıkları yaklaşık dört yüz milyon yıldan beri dünya üzerinde yaşamaktadır. üç yüz elli türü olan bu canlılar denizde sıfırın altında eksi otuz derecede hareket edebilirler. Eksi otuz derece diyorsa zaten bu sıfırın altındaki bir ifadeyi gösterir. O zaman tekrar sıfırın altında ifadesini kullanmaya gerek yoktur. Gereksiz sözcük kullanımı vardır ve cevabımız da B şıkkıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mantık hatasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Büyük bir heyecanla anlatılanları dikkatle dinliyordu. Projeyi öyle güzel özetledi ki en ufak ayrıntıyı atlamadı. Özetlemek genel hatlarıyla anlatmaktır. Ama en ufak ayrıntıyı anlatırsa öyle genel hatlarıyla anlatmaz. En ince detayına kadar girer. O zaman bunlar birbirleriyle tam tersi şeyleri ifade ettiği için mantık hatası vardır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? C şıkkına bakalım. O çok iyi bir öykü ve hikaye yazarıydı ama kıymeti bilinemedi. Öykü ve hikaye birbirleriyle aynı anlama gelir. Eş anlamlı sözcüklerdir. İkisinden birisini cümleden çıkarmamız lazım. Çünkü bu haldeyken gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluşmuştur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Güneş ışınlarının su yüzeyinde yankılanması ile oluşan manzara görenleri mest ediyordu. Yankılanması değil, yansıması dememiz lazım. Yankılanmak sesle ilgilidir, yansımak gözle ilgili. O zaman burada yanlış kelime kullanımından kaynaklandı. Dönemin başbakanı bir ay içinde kömür çıkarılan vilayetleri ziyaret etmişti. Kömür bir ay içinde mi çıkarılır? Hayır. Kömür çıkarılan vilayetleri bir ay içinde ziyaret eder. Yanlış yerde sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Maçı kaybetmesini forvet oyuncularının kötü oynamasına borçludur. Borçlu olmak güzel bir şey için kullanılır ama maçı kaybetmek kötü bir durumu olduğu için yanlış sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Bize öyle geliyor ki babamın okula gelmesinin sebebi derslerden zayıf alma, zayıf almam olsa gerek. Babamın okula gelmesi desek yeterli. Gelmesinin sebebi dediğimizde gereksiz ek ya da sözcük kullanımı oluyor. İşçi karıncalar hakimiyet bölgelerini belli etmek için bazı kimyasallar salgılıyor derken anlatım bozukluğu yoktur. Cevabımız da E şıkkıdır.